Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, arkadaşım Ömer Göktuğ ile, yani YouTube kanalının sahibiyle arkadaşlar VALORANT video çekeceğiz arkadaşlar. Ama onun bilgisayarı VALORANT desteklemediği için ben çekeceğim arkadaşlar videoyu. Ona başlatıyorum.
Evet arkadaşlar artık dur. Evet arkadaşlar, artık arkadaşımla birlikte video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, Minecraft, Roblox, VALORANT istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini çekeceğiz Allah'ın izniyle. Forza Horizon.
Aa arkadaşlar dur dur. Bedwars da gelecek.
Evet, Bedwars da gelecek. Skywars gelecek.
Arkadaşımın gözünden gelecek.
Evet arkadaşlar.
Bazen de benden.
Karşılaşma bulundu.
Evet. Şimdi. Arkadaşlar burada Forza Horizon 5 de çekebiliriz tabi siz isterseniz. Bizim için Tamam, bende var, ben çekerim.
Evet tamam, bende yok.
Birazcık şuna bir fade'imizi kitleyelim arkadaşlar.
Herkesin bir korkusu var.
Kanka sakın Valorant'ta şu sesi açma bu arada. Şey konuşan ya videoya gitmiyor.
Ha tamam. Hangi şeyi?
Valorant'ta V'ye basıp hani konuşuyorsun ya.
Ha?
Bundan bahsediyorum.
Tamam, bunu yapmam. Onu böyle chatten falan yazarız.
Aynen.
O sıkıntı değil.
Kanka bu arada ben bir Trendyol'dan sponsor olmasa arkadaşlar, sponsor değil de. Arkadaş, kanka ben Trendyol'dan bir tane şey klavye bulmuşum.
Selamünaleyküm.
Sizinkiyle aynısı bu arada, 200 lira.
İyi,
MPC.
Ne alayım?
iyi, iyi.
Arkadaşlar sponsor değiliz bu arada.
Arkadaşlar sponsorluk yapmıyoruz. Sadece videomuzu çekiyoruz.
Bunlar niye başlamadı? Evet arkadaşlar bugün biliyorum.
Mal karakter seçmiyor ki. İnşallah sansürlemeyiz ha. O kanka sen buraya hani ben şimdi az önce böyle şunu dedim ya.
Aynen.
Main'im Yoru da bu Smurf kanka.
Bak şu chat'e yazdım ya takımın yanında şey.
Ban yedim saçma sapan.
Onu sen sansürle <laughs> yoksa gideriz.
Yoru açık değil yani, çok karakteristik benim.
Tamam. Bazen mal falan dediği zaman oraya sansür edeceğim. Bak şimdi ben az önce de dedim, oraya da sansür edeceğim.
Neyse sova aldım.
Şimdi çok uzayacak. Kanka videoyu 10 dakika falan yaparsan sevinirim. 20 dakika olunca üstüne edit yüklüyorum. Ondan 1 GB'ım gidiyor. Ve dur dur.
15 dakika yapayım.
Sonra videoyu yüklerken de 4 GB'ımız. Yani.
Ve 15 dakika çekeriz çünkü oyunlar bu kadar çok fazla sürüyor.
Aynen.
Yarım saat falan sürüyor da oyun.
20 aynen.
Ah, o küçük makinelerin bakıma mı muhtaç?
20 dakika falan şey.
Acele.
Bunun bazı
Arkadaşlar çünkü edit bayağı zor arkadaşlar.
Biz ışınlarını sen olmadan da
Edit bayağı zor olduğu için birazcık kısa.
yok, benim için kolay. Benim için kolay da yüklemesi uzun sürer. Sonra sana sonra videoyu ben göndereceğim diyeceğim de sen göndereceksin.
Raze. Ghost'u bir göstersene.
Edit'i sonra ben sana WhatsApp'tan atacağım.
Raze.
Değil mi?
Evet.
İnternet kafedesin
Aynen öyle. Olmazsa yani attığım zaman yükleyemezsen kendin yükle.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir A mı gidelim B mi gidelim? Hadi anket yapalım. Hadi anket yapalım. <laughs>
<laughs> Anket değil mi? Yorumlara yazıyorlar değil mi? Şey, videoyu ben 2 saat boyunca durduruyorum, herkes yazıyor.
Neredesin?
İleriyi tarıyorum.
Biri işaretlendi. Yük
Hop.
Var var.
kalmadı.
Aldım onu.
Ha, ben de chill.
İki fake attım şuna.
İşaretimle.
Dolduruyorum.
O da.
Adamsın.
Kanka bu arada şey ve
Aldım, helalsin lan sen.
ama işte
Tamam.
Spike A'da düştü.
yapacak bir şey yok.
Tamam aşağı atladı.
Hadi iyi iyi. Oğlum biriniz Reyna seçebilir.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
O en son şeydeydi, B'deydi.
Kanka bence bu iyi oynar gibi geliyor bana. Sence?
Tamam ben A'ya kurayım direkt o zaman.
Bu mu Smurf?
Emin.
Anlamadım.
Bu hesabın mı Smurf?
Efendim.
Aynen.
Bu.
Bence bu... Kanka bu arada videodayız.
Evet.
Konuşmayı unutma lan.
Spike yerinde.
Para buluyorsun.
Tamam tamam. Bazen de takılı kalıyorum.
Ya şey. Aa dur hayır ya nereden geldi?
Ente ente bir şey olmaz. Bak şimdi.
Şey ya ben hesap satıyorum biliyor musun? Smurf yani en kötü olan bu arada. Anladın mı?
Helal olsun. Bizim öyle hesabımız olmadı.
Bunu da takılır.
Gariban ne yapsın?
Kanka hesapta sadece Vandal skin'i ve kelebek var, başka bir şey yok.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Yeter amına daha ne istiyorsun?
Yani kullanacağım şeyler sadece. Bir de Ghost'la Most'la olursa.
Yük kalmadı.
Ne kadar satıyorsun mesela?
Belki alırım.
Oğlum kanka.
Ben bunu 200'e satarım herhalde ya.
Efendim.
Zaten parayı etme kadar olur.
Video şimdiden bile 4 dakika olmuş oğlum.
Ben de o kadar para ne gezer?
Yapacak bir şey yok kanka. Uzun oluyor.
Titreyin.
Kral sen üzülme ya, sana bir hesap veririz ne olacak?
Kaçın.
Bitirin.
Oğlum millet babasına güvenip bir şey vermiyor.
Dur olmuyor.
Sen bana hesap
Olur.
Seni bulacağım.
vereceksin ya.
Ne olacak ya?
Allah Allah.
Canı sağ olsun.
Kaldı mı böyle insanlar?
Ben bu arada video giriş şey introsu da ben çok iyi.
Kalmaz mı ya?
Sova bana da hesap verir misin?
52 Phoenix 26 Sage.
Bomba dostum yolda.
Kanka sana veremem. Ama Reyna'ya veririm.
Ben video giriş introsu var
Olmaz yani.
Neden bana vermiyorsun ki?
bende.
Benim hiç skinim yok. Sadece klasikte var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Yapacak bir şey yok.
Benim de çok amına.
Spike ortada düştü.
Arkadaşımın hesabı.
Videodayız. <laughs> Neyse boşver.
Temizlendi.
Bu konuşsun arkadaşlar.
Helal.
Etkisiz.
Hello.
Helal.
Helal.
Spike bende.
Onda galiba
Kapatsın
Ah be.
Ah be.
aga be.
Aga aga aga.
Of.
Oğlum video 5-6 dakika oldu.
Anlamadım bir şey dedim ya.
Sova, yolumuzu aydınlat.
Ha, biz kapatsak mı artık?
helal dedim helal.
<laughs>
Gruba gelsene ekleyeyim seni arkadaş.
Geliyor.
Neyse. Şaka bir yana.
Oynarız istersen.
Bu arada Fade, sen Fade'i beni aradığında almıştın hatırlıyorum.
Ha. Sage'de mi gruptasınız?
Ha onlar arkadaşlarım ya.
Köydeyken.
Ha gördüm şimdi.
Değil mi?
Ben ekleyemiyorum seni ya.
Arkadaşlar bu şu an evet diyor. Ama konuşuyor, takılıyor işte arkadaşlar, oyuna odaklı ya. Siz bunu boş verin.
İndir.
Arkadaşlar ben onu yerine konuşurum.
Evet arkadaşlar, hepsi doğru değil.
Oo, çok kötü yedim.
Birini İyi savaştı. Ah.
Ama ES ha, tamam almış.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Ha, bismillah çek, bismillah çek.
İyileştiriyorum.
Sage istersen küreği al.
Ah.
Ulti için. Koru Fate.
Burası.
Güzel.
Sağına duvar atsana. Duvar at da geçin kanka.
Seni bulacağım. Yük kalmadı.
Geç.
Gelse de kurun.
Vandal al yerden.
Yakala.
Ya ne yapıyor bu?
Tamam, daha rahat ol.
Arkadaşlar yarın benim arkadaşım geliyor.
Spike kuruldu.
PS'li arkadaşım olduğu için
B'de düşman.
Gördün onu, fazla pikleme.
fazla çekebiliriz.
Bir düşman kaldı.
Rüyacı sustu.
Helalsin.
Değil mi kanka?
Şurada.
Tek kişi, sıkıntı yok. Hiç heyecan yapmayın. Sola geçmiş.
Şey Reis sola baksana sen. Sol alt.
Aynen. Oradan gelecek büyük ihtimal Reis, dikkat et. Helalsin sen be.
Ben kap.
Öldü. Bizim adam öldü bu arada. Aa şey lan kazanmışız.
Biz çok daha kötülerinden döndük. Gidelim.
Abi böyle bir şey olamaz lan. Hem oyun oynuyorum hem de video konuşmaya çalışıyorum.
Vandal var ama.
Böyle bir şey yok.
Optimus Prime Vandalı.
Kanka YouTube'culuk böyle bir şey.
Ha.
Benim halim anladın mı?
Güzel.
<laughs>
Ya Smurf olduğu için çok bir şey almıyor.
Buraya bakıyorum.
Olsun o da iyi.
Çünkü oyun oynarken kanka hiçbir zaman konuşmadığımız için, olan bir millet olduğumuz
Kopyamı öldürün.
Abi kelebeği çok güzel ya.
için bundan dolayı alışmamız lazım.
Kelebek mükemmel.
Değil mi?
Kral sana Mace'in
Yeni gelen setin kelebeği çok
Evet arkadaşlar,
hesaptan
güzel.
birazcık öyle.
Biri öldü.
Ya sen nasıl istersen ne sıkıntı yok.
Biraz da öyle olsun yani.
İndir.
Para kazanmak istiyorsan bu kadar olacak.
Vermesen de olur ya. Hiç sıkıntı yok.
İyileştiriyorum.
Tanrı sağ olsun yani.
Gözlerini kapat.
Çanta yolda.
Ne demek ya?
Neredesin? Bomba!
Kimdeyse kursun. Fate sen de kanka kursana.
Spike kuruldu.
Sage sen oradan kıpırdama. Hatta pus orada, adam oradan gelebilir.
Bomba dostum yolda.
Geldi sol.
Yukarıda.
Vuramadım.
Kanka ne yap? Nasıl?
Vuramadım.
Oğlum elinde bıçak var.
Kanka hayır. Bir çalışmıyor bazen.
80 Sage oğlum, o adam niye ölmüyor?
Bir düşman kaldı.
Helal beyler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage'de autoclick var.
En altta.
Sage'de
Sol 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 sol
Alt.
autoclick var.
alt alt altta altta adam altta sağda sağda.
Sağ.
Zaten otoklik yapamadı ki.
Oğlum autoclick yaptı. Bir anda kafasına çevirdi ya silah.
Enti ya.
Silah bir anda kafasına çevirdi.
Tek tabanca.
Tamam tamam. Zaten işe yaramadı diyorum.
Yaradı oğlum. Seyirci nasıl öldü?
Ah, yanımda canlarım varken.
Adama sağ sol dediniz, kafası karıştı.
Orayı görmedim.
Bak bak böyle böyle vururken bir anda buradakine out click attı ya.
Hayır, sağ sol değil karıştı
Ona ne deniyordu?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aimbot.
Ha, aimbot, aimbot. Böyle birazcık birazcık ona bir de kafasına hile, ben raportladım seyirci. Basayım mı buradan böyle?
Senin olduğun hesapta neler var?
Şimdi bir hatta
Tek yon var ama hesap benim değil.
Yok yok. Yarımız işte.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Benim şerifi var, duvar var.
Sanki yeniliyorlar.
9 canım var. Ölüyorum.
Kaçmış lan
Çıkmış oradan.
130 vurdum JT'ye, ölmedi.
Arkadaşlar bu arada biz yorumları açtık.
Ne daha açmadık. Bir YouTube ona bir bak kontrol etmesi lazım.
Hayır.
Spike kuruldu.
Açtık ama YouTube ona şimdi izin ver ya.
Arkadan
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani duvarın arkasına at. Duvarın arkasına at. Görsünler.
Yani hepimizde ulti var şu an. <laughs> Hazır.
Dedim.
Tamam.
Sıkıntı yok, deneriz.
Arkadaşlar.
Hepimizde ulti var. Ultilerle
ya. Her zaman diyorum.
He?
Ben kendime diyorum. Videodayken hani öyle heyecan falan oluyor ya arkadaşlar.
Ama şöyle bir şey var. Adamlar ulti olduğunu biliyor şu an. Ultimiz olduğunu biliyor.
mi?
Onlar kullandıktan sonra kullanalım.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Değil mi? Evet.
Büyük ihtimal Buran iki kişi falan kullanır onlardan.
Evet. Evet. Evet doğru doğru, çok doğru, çok doğru.
Arkadaşlar arkadaşım Fade yeni aldı ya, biraz da alışması gerekiyor.
Yok be.
Sen de gel istersen.
Bayağı uzun süre önce aldım arkadaşlar.
Fade Spike'ın de tek gitme oraya.
Bazı adamlar var ya, Fade'in ilk geldiği gün 20 12
Bir daha dönmeyelim o tarafa, Spike almaya.
Salmayın.
saat boyunca oynuyorlar ve Fade'i alıyorlar. Hani değmezdi. Zaten ya.
Abi ses vermeyin bakalım gelen var mı?
Bence değerdi abi, çok güzel karakter. Hiç kimse sevmiyor ama bence çok güzel karakter.
Kanka sevilmedi.
Evine uçtu gördüm.
Dolduruyorum.
E'ye bas kanka, E'ye bas. E'ye bas bir.
Dolduruyorum.
Açıklayayım.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Ya bozkurt işareti yapıyorlardı. Bozkurt'u bozdular.
Dolduruyorum.
Ondan.
Yük kalmadı. Seni bulacağım.
E değil de sanırım aynen Q'du. İnsan gösteren yerde işte.
Gel Fade.
Yine
Arka.
Spike A'da düştü.
Çıldıracağım.
Uçtum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike bende.
Arkadaşlar benim alerjim
Ah be Rez, ulti boşa gitti.
Her like
Son 30 saniye.
Abi video 12 dakika olmuş. İşte 13 dakikaya yakın. 10 saniye kalmış.
Aç o kurat. Aç aç.
Arkadaşlar 2 dakikalık bir saygı duruşu.
Spike yerinde.
Base tarafından gelme ihtimali çok yüksek.
Arkadaşlar sanırım biz... Oğlum
Video editi çok çok fazla sürecek. Tamam ben sana yardım ederim.
Yok ben yaparım bu arada.
Sana yardım edeceğim oğlum. Yarım saat çıkar.
Vallahi yaparım.
Yarım saat oğlum video. Yarım saat.
Yarım saatte olmaz.
Olur olur.
Ben onu kolaylaştırırım. Sen bana bırak. Sadece iyi vuruşlar at ve bana bırak. Anlatabiliyor muyum?
Ben sana videoyu komple atarım, sen halledersin.
İşte öyle yapacağım. Bak. İyi vuruşlar at. Sonrasını bana bırak.
Helal sana be. Eline sağlık.
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Reyna iyi vurdu bu arada. Öyle editleyeceğim. Evet sen de iyi vuruş yap. İyi bir edit gelsin be. He?
Şimdi
Oğlum şu an videodayım ya.
Herkesin. O zaman şimdi ulti kullan.
Onallo şu an çok kötü.
Yük kalmadı. Şurada.
Sage sen kullanma.
Kanka o bende de oluyor.
Ne oldu kanka?
Mesela videoda şu an videoda olmasak ben şu an öyle bir enerjim olurdu ki.
Reyna ölmüştü.
Aynen bu arada bela falan
İyi bir dahakine kullanma.
Neredesin?
Şey yap, bekle.
İlk başta falan
Ulti basayım mı? Ulti basayım mı?
Bas bas.
Bas bas bas.
Op var.
Bas artık.
Op var. Reyna'da op.
Bas.
Karanlık çöküyor. Biri işaretlendi. İkisi işaretlendi.
Çok iyi. İki kişi işaretlendi.
Spike kuruldu.
Ya ne olur iyi vuruş ya hadi.
Üstte iki var ha. Dikkat edin hemen.
Helalsiniz hadi.
Kanka.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Şimdi kafana girdi mi?
Helal be.
Kanka.
Ketak. Ketak ketak.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Videoyu gönderdik zaman Google hesabından benim hesabımdan çıkıyorsun. Hayır böyle şey silmeyeceksin. Çıkıyorsun. Kendi Semih'e gireceksin. Sonra videoyu
WhatsApp'tan. WhatsApp'tan atayım.
Dur. Sonra YouTube'da videoyu diğer seni Semih'ten beğeneceksin. Tamam. Ondan sonra da
Kanka sesin gidiyor. İstediğin kadar ses söylemeye çalış.
Bir şeyler patlatmam
Sesin illaki gidiyor.
neyse tamam. Sen anladın zaten.
Yes.
Yok siteye koymuyorum da bir TikTok hesabı var ya, oradan çekiyoruz.
Yakala.
Oraya çok gelen.
İndir.
Aga sesim yine iyi geliyor mu şu an?
Gözleri
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Semih.
Gözlerini
Semih.
Kabusa gömülün.
Güldük eğlendik.
Aa, arkanızda kolay, arkanızda kolay.
Ölme vakti.
Seni bulacağım. İkisi işaretlendi. Ah! Yük kalmadı. İndir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Spike B'de düştü.
3 yerden sıkıyorlar abi ya.
Kankacık sesim iyi geliyor mu?
Kuşu at, o da orada.
Geliyor.
O da orada.
Ben sobayı da iyi De bir sen kaldın kanka galiba.
Hayır ya. Of.
Adam ulti basmasa var ya.
Ölmeyin. İstiyorum, sizin değil.
Girdi.
Dolduruyorum.
Vandal skin olan var mı?
Yok ya. Yerden aldım.
Bende vardı o dandik bir şey.
Olsun olsun.
Dur bir
Arkadaşlar böyle
Süre
dakika atayım.
Vandal dilerim.
Bir dakika atayım süre.
İşte. Güzel.
Bittiler.
İleriyi tarıyorum.
İndir.
Aga neyim var neyim yok her şeyi sal da.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Son ölsün ya son silahını alalım.
Ultim hazır değil. İndir.
Kaç gel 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 gel. Gel.
Gözleri karar. Yük kalmadı.
Hiç zorlama
At.
Gel gel Fade gel.
At.
Gel sen de bak ölürsen.
Evet.
Spike A'da düştü.
Düşman yerde.
Spike bende.
Dönün ya, zorlamayın.
Dolduruyorum.
Hadi lan. Bizimkinden birisi güzel.
Bariyer kuruldu.
Vallahi bak şu bir edit.
Geliyorum. B'ye gidiyorum. Aa B'de niye kimse yok? B'ye gelin. B'ye dönün dönün dönün.
Ne video sesi gitmiyor mu?
Dedim.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Boş boş bu arada.
Spike bende.
Son 30 saniye.
Bence
Ben bakacağım işte.
Helalsiniz siz bu arada.
Arkadaşlar sana göre dedi.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için Can alırım.
Dolduruyorum.
Sage Vandal atsana.
Biri bunu. Teşekkürler.
Şeyler.
Güzel.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Reis oradan piklesene sürekli.
Birlikte.
Sage sen bize gel. Reyna sen de gel. Gel gel.
Çanta yolda.
Pikleyin gelin geri.
Burası.
Adamlar mid tarafı sansın diye.
Spike B'de düştü.
Allah hemen solda. İşaret atayım.
Aslında o Phoenix oraya nereye geçti abi?
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi edit geldi. İyi edit geldi.
Diğer üçü mid mid. Üçü de mid.
Alkış ve sola.
Kanka reload.
Kanka sana bugün galiba edit yok.
Helal sana be.
Ha kanka.
Var var.
Şeyle içeri bakabilir.
İyi vuruş yap olsun.
Ya son anda aldım sesini ah be. Karşı Sage çok korkunç.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Kankacık. Kanka video kaç dakika oldu?
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Kankam 20 dakika.
5 dakikamız kaldı. Hadi.
Nereye Fate?
5 dakika tutayım mı senin için? Bekle.
Tutma, tutma.
Gel gel oğlum nereye tek gidiyorsun gel.
Yük kalmadı.
Oo, 3 kişi mid'e gitmesin ya, gelin gelin. Fate Spike sen dedik. Oo.
Çekilin yolumdan.
Başlat. Başlattım. 5 dakikaya hazır.
Attım görüş okunu, çıkmayın hemen.
Midi kapattılar ha.
Çok kötü öldüm. Sage ultin var mı?
10 saniye oldu.
Abi, lazım.
Kanka 5 dakika. Bekle.
Güldük eğlendik.
Orb var.
Ölme vakti.
Niye gittin oğlum? Orb alıp kaldıraydın çocuğu.
Oğlum bizim adam şey. Gitmiş A.
Oradan birini alsan yetiyor sana.
Şey yap, duvarlar.
Birini al direkt
Kaldır.
Spike kuruldu.
Oğlum adam
Şuraya gitti.
Spike'ı kurdular ya. Oo, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Helal.
Gençler. Hadi be.
Tamam kaç.
Yaparsın.
Ah be abi.
Aynen.
Açalım.
Güzel.
Ölme.
Çıktı,
Ölme sakın ölme.
Ölecek büyük ihtimal. Dikkat et.
Arka.
Eline silah al da koy.
Bir düşman kaldı.
Biri işaretlendi.
Tamam, tamam, İyi yaptık biz.
Körle. Ha körleme de.
Sağda.
Yardım edin.
Değil.
Ayakta kalan son
Arka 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 arka. Allah belanı.
Patladı patladı.
İyi ama. İyi iyi iyi.
Sana da güzel çıktı. Yok, Hadi hadi kaç dakika oldu kapa yakla.
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Reyna kanka bana çeker misin be?
Ismarlayan var mı?
Reyna bana çeker misin be?
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Kanka kaç dakika oldu?
Biri bunu alabilir.
Ha, hatta gel bu şey.
Teşekkürler.
Bu son el, bu son elimiz olsun.
Bana da bana da bana da bana da bana da bana da.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
A mı B mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Uy Semih, o şerifi
B'ye gidelim ya abi.
Geri vuruyorsun kafadan.
Ben A'dan ses verdim.
Ultinizi kullanın.
Dolduruyorum.
Yakala.
A'dan geliyor adam. A'da var.
Reyna ultini bas kanka. Reyna.
İndir.
Bas ileri.
Söyler misin?
Çık hemen. Gel benimle.
Av başladı.
Yük kalmadı. Neredesin? Yük kalmadı. Biri işaretlendi.
Helalsin sen.
Kalan ikisi A'dan buraya
Açıyorum bir daha şey ulti basayım.
Spike kuruldu.
Orada orada orada.
Kankacığım.
Efendim.
Ha, beni öldürdü.
Taraf değiştiriliyor.
Yani 23 olacak.
Birlikte olmalıyız. Bunu unutmayın.
Reis ölüyordu.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Nereden bana?
Biri bunu alabilir mi?
Ha bak bunda biri vur tamam mı?
Ghost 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 ghost.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
G O.
Daha sana yok silahım la.
Neden?
Yok.
Bana ne?
Çok uğraştık ya.
Geri istiyorlar. Semih de vermiyor.
Bana ne?
Arkadaşlar direniş.
Oo Reyna güzel oynuyor.
Semih!
Öne geçme vakti.
Güzel güzel.
Ya Semih Allah aşkına bak video.
Aa, beni bloklamayaydın.
İleriyi tarıyorum.
Bloklarım çok özür dilerim.
Yok. Ölmeyin de bari.
Gördünüz. Hemen reportlayın.
O silahı almazsam büyük ihtimal öleceğim ben.
Kendimi raportlayamıyorum.
Oyalasana alayım.
Kanka bak taktik bu. Bir tane şey takım arkadaşının arkasına geçeceksin.
Dolduruyorum.
Sonra orada pıt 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 pıt.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
O senin takım arkadaşını öldürecek. Ben de onu arkadan pikleyeceğim. Bak bıçak çıkıyor. Bak gördün.
B'de düştü.
Gördün mü kanka orada? Bak
Düşman kaldı.
15 canı var.
bıçak çıktı.
15
Phoenix de solunda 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 solunda. Phoenix Sol sol sol.
Bak bir de aşağıda. Sol arka sol sağ ön sağ ön ama arka önlü.
Şey,
Yok yok.
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu unutma.
Ben ne de bana ghost atar mısın ghost?
Yok.
Kanka video.
Ya ne olur ghost at bak. Ben ghost'u cidden iyi oynuyorum.
Semih.
At ya.
Sen burada videoyu kapat atma.
At At at.
Biri bunu alabilir mi?
Çok uzun sürecek kanka bak.
Teşekkürler.
4 GB isteyecek hadi lan.
Kankam skin için oynama be.
Tamam lan bu son el.
25 dakika. Tamam.
Yani ah be.
Arkadaşlar bu turdan sonra kapatacağım maalesef ki. Çünkü editlemesi çok uzun sürüyor.
Attım görüş okunu varsa öyle.
Arkadaşlar en son attığım videoyu hatırlarsanız o şey.
İndir.
Hatırlamayın arkadaşlar 4 GB'ım iki kez gitti.
Bağlantı gitti. Dikkatli oynamak lazım.
Arkadaşlar bak ilk videoyu gönderdiğim zaman
Benim internet
Spike yerleştirildi.
gizliye göndermişim gizliye. Ondan sonra kafayı sıyırdım.
Dolduruyorum.
4 GB'ım iki kez gitti. 8 GB. Değil mi? Değil mi? Sonra
Fake. Oyna biraz.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Server oynadık hatta biz arkadaşımla. İşte bu arkadaşım hatırlarsınız o yere.
Ya nasıl? 41 yemiş.
Düşman
Hayır ya.
Phoenix 48 41 yedi.
Uy, kanka ne yapıyor?
Kaç kaç. Kaç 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 dön sen dön.
Alamaz ki, alamaz ki, alamaz ki.
Bu arada gerçek. Tamam kanka hadi bitirelim.
Hadi arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Biz yani size video çekeceğiz.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Evet arkadaşlar bir de ben bir şey yapayım.
Tek tek avlarız.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Adamlar saldırıda zorlayacak bizi.
Bay bay.
Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bakalım.